2 dakika boyunca zaman duracak ve Kadıköylüler saygı duruşu ile Atatürk'e olan özlemini gösterecek. Ata'ya saygı zincirini Fenerbahçe'den Bostancı'ya uzanan sahil hattı üzerinde oluşturan tüm Kadıköylülere teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılarımızın dikkatine, Fenerbahçe'den başlayıp Bostancı'ya kadar devam eden Ata'ya saygı zincirimizin kesintisiz ve düzenli olabilmesi için dikkatinizi rica ediyoruz. Oluşturulan zincirde bayrakların arkasında saf tutmanız çok önemli. Herkesi, yürüyüş yolundaki tüm katılımcılarımızı da zincirin arkasına davet ediyoruz. Fenerbahçe Ordu Evi'nden başlayıp Bostancı'ya kadar devam eden sahil hattı üzerinde kesintisiz Ata'ya saygı zincirimizi bu yılda oluşturmaya başladık. Bazı noktalardaki yığılmaları sağ tarafa ve sol tarafa doğru kayarak açmalarını rica ediyoruz. Her 10 Kasım'da tüm ülkede olduğu gibi saatler 9'u 5 geçeyi gösterdiğinde 2 dakika boyunca zaman duracak ve Kadıköylüler saygı duruşu ile Atatürk'e olan özlemini gösterecek. Her 10 Kasım'da saatler 9'u 5 geçeyi gösterdiğinde Mustafa Kemal Atatürk yeniden doğacak ve atamız ilelebet payidar kalacak.